Nasılsınız? Merhabalar, hoş bulduk.
Cumhuriyet Halk Partisi Nazilli İlçe Başkanı Serkan Sevim ev sahipliğinde gerçekleşen istişare toplantısına C H P Aydın Milletvekili Bülent Tezcan ve Süleyman Bülbül, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, C H P Aydın İl Başkanı Ali Çankır, Nazilli Belediye Başkan Yardımcısı C H P'li Mert Öreroğlu, Ticaret Odası, Ticaret Borsası'yla Nazilli'de hizmet veren esnaf odaları başkanları ve çok sayıda Aydın Büyükşehir Belediyesi bürokratı katıldı. Yerelden genele esnaflarımızın sorunları ve çözümleri konulu esnaf odaları başkanlarıyla birlikte istişare toplantısı düzenlediklerini söyleyen C H P Nazilli İlçe Başkanı Serkan Sevim ve İl Başkanı Ali Çankır birer açılış konuşması gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından bahseden Sevim ve Çankır, C H P iktidarıyla sorunların çözülmesi için hazır olduklarını belirtti. Aydın'ın tarım ve turizm kenti olduğunu hatırlatan C H P Aydın Milletvekili Süleyman Bülbül, Aydın'ın desteklerden payını alması gerekir. Bu payı nasıl alacak? Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı sayesinde alacaktır. on sekiz yılda Nazilli'nin geldiği durum budur. D S İ'nin kırk sekiz yıldır erozyonla mücadele ekibi vardı. Nereye gitti? Sayın Milli Eğitim Bakanı'na sordum. Aydın'da yüz altmış tane depreme dayanıksız okul var ifadelerini kullandı ve şöyle devam etti. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu ise konuşmasında Büyükşehir Belediyesi olarak ben üzerime düşen görevi yapıyorum, yapmaya da devam edeceğim. Bunlarda Özlem Çerçioğlu fobisi oluşmuş açıklamasında bulundu.
Ama ben yerelde iktidardayım. Ben üzerime düşen görevi yapıyorum, yapmaya da devam edeceğim. Bu arkadaşların Aydın A K P milletvekillerinin bilmediği bir şey var. İnsanların karnı aç, akşam bir somun ekmeği evime nasıl götüreceğim derdindeler. Bakın, bir somun ekmeği akşam evime nasıl götüreceğimin derdindeler vatandaşlar. Bunlar bunun farkında değil. Siyaset falan yapmıyorum, gerçeği söyleyiveriyorum size.
Nazilli'ye yeraltı otoparkı sözü verdiğini hatırlatan Başkan Özlem Çerçioğlu detayları anlatırken Nazilli'nin çiftçisini düşünen tarımına yapılan yatırımları anlattı.
Yeraltı otoparkı söz vermiştik. İstasyon meydanında biz bütün izinlerini zor zahmet aldık. Mahkemeyi kazandık. Şimdi projesi çiziliyor. İstasyon meydanının altına girip yeraltı otoparkı yapacağız. Bunu bilin. Yani sözümüz söz.
Tek katlı mı, katlı mı?
Tek katlı yapacağız. Çünkü iki katlı olunca çok maliyet oluyor. Tek kat sizin işinizi çözecek. Başka yerlere de yaparız bu süre zarfında. Yani sıkışık olan başka bölgeleri de yapacağım. O tek katlı bile oranın sorununu çözecek.
Fizibilitelerini yaptım. Şunu bir açın bakalım perdeyi. Biz bu zamana kadar neler yaptık? Tabii az önce konuştuk. Aydın'ın, Nazilli'nin ekonomisinin yüzde ellisi tarıma dayalı. Biz e, Ziraat Odası Başkanımla görüştük. Burada e, bazı projelerimiz var. Özellikle çiftçi merkezini çok önemsiyoruz. Çiftçi için, çiftçilerimiz için Ar-Ge merkezi, eğitimler, otuz farklı meyve, seksen çeşidini barındıran deneme bahçeleri, kiraz, kayısı, narenciye, zeytin, incir, ceviz fidelerini üretip yine ücretsiz dağıtımı, küçükbaş ve kanatlı hayvancılık, arıcılık, deneme ürünleri, yine ata tohumları devamı, yirmi çeşit asma yetiştirilecek. Yine e, analiz laboratuvarı yapılacak.
Nazilli'ye yapılan destekler ve çalışmalardan da bahseden Başkan Çerçioğlu, bugüne kadar Nazilli'ye üç yüz yirmi altı kilometre yol çalışması yaptık. Muammer Aksoy Taziye Evi, üç adet çelik çatılı çok amaçlı düğün salonu, elli üç kilometre yağmur suyu ve kanalizasyon hattı çalışması, seksen dokuz adet sondaj çaktık. Yoktu kardeşim, biz yaptık. Nazilli'nin birçok mahallesinde su yoktu. Haftanın bir iki günü su getiriyorlardı. Millet abdest alamıyordu. İlk yaptığım iş bu oldu benim. Nankör bunlar. Görmüyorlar. on adet içme suyu paket arıtma tesisi, bir adet atık su arıtma tesisi, toplam iki yüz otuz dokuz kilometre hat çalışması yapıldı. Nazilli'ye hizmet binası yaptık. Çok amaçlı salonlar kazandırdık. ASKİ olarak Nazilli'ye yetmiş bir milyon liralık altyapı yatırımı gerçekleştirildi. Toplam yüz on iki milyon altı yüz on bin liralık da fen işleri olarak hizmet verildi. Bu rakamların içerisinde park ve bahçelerle sosyal yardımlar yok. Fen işleri ve ASKİ olarak yaklaşık yüz elli milyonluk yatırım yapıldı, dedi.